Merhaba arkadaşlar. Biz geldik. Yumi masanın üzerinde sanki televizyon izliyor. Merhaba arkadaşlar. Ben buranın paşasıyım de. Hoppala indi. Saklanıyor şimdi. Huzur, Yumi, annem. Diğeri de yatıyor. Ah, prenses. Aşkım, bebeğim. İyi misin? Keyfin yerinde mi annem? Tınlamıyor. Şimdi huzur. Yumi burada yakaladık. Kaçtı. Kaçtı gitti. Yumi, televizyondan indin, nerelere kaçıyorsun? Merhaba de. Merhaba de. Yumi, heh, huzur da geldi. Ekip tamamlandı. Merhaba de. Merhaba de huzur. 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 Evet. Ops. Bayağı bir esnedi. Şuna baksana ya güzelliğe. Maşallah. Huzur. Bakalım diğeri nereye kaçtı? Burada. Müziplik peşinde. Diğeri de geldi. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Beğenip, izleyip abone olursanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda daha değişik şeylerle birlikteyiz. Bye.